Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Ertürk. Bugün sizlere e, Atomy'de Ocak ayında, Ocak iki bin yirmi iki ayında ne kadar kazandığımı göstereceğim. E, bu benim Atomy sayfam. Gördüğünüz gibi burada mağaza bölümümüz var. Burası ofisin bölümü. E, yukarı doğru çıkartırsak şöyle yapalım. İkramiyelerim bölümü de burada. Buraya tıklayınca ikramiyelerim kısmına geçmiş olacağım. Şöyle tıklayalım. Evet, burası bizim ikramiyeler bölümümüz. Burada mesela şu anda bugün için, yani ikinci ayın sekizinde yatan para, daha doğrusu e, hak edişim sekiz yüz, e, dört yüz yirmi T L arkadaşlar. Şimdi biz buradaki tarihi şurası dört yüz yirmi T L ve tarih aralığı şu tarih, yani ikinci ayın sekizinde yatan para iki bin yirmi ikinin. Şimdi biz bu tarih aralıklarını, şu iki tarih aralığını e, Ocak ayına getireceğiz ve Ocak ayında kazancımızı görmüş olacağız. Şöyle kaldıralım burayı. Şimdi tarih aralığını değiştirelim. Ocak diyelim. Ocak ayı, ocağın otuz biri olsun. Burası da aynı şekilde Ocak ayının, evet, Ocak ayının şöyle Ocak ayının biri yapalım ve toplam kazancımızı görelim Ocak ayındaki. Evet, bin altı yüz seksen iki T L. Şöyle tarih aralığımız şurası sıfır bir sıfır bir iki bin yirmi iki ve otuz bir sıfır bir iki bin yirmi ikideki toplam kazancımız burada bin altı yüz seksen iki T L arkadaşlar. Burada görebiliyoruz. Bu tarih aralığını e, Atomy'nin başlangıcından bugüne kadar çevirirsek eğer, şöyle yapalım. E, şöyle iki bin yirmi bir diyelim. Haziran yedide başlamıştı. Haziran yedi, evet. Ee, şu an bugünkü tarih Şubat diyoruz. Şubat, Şubat'ın yedisi. Evet. Şöyle toplam kazanç, yani Atomy'nin başlangıcından şu ana kadarki kazancımız e, on bin beş yüz yetmiş bir T L. Bugün ayın yedisi. E, fakat Atomy'de saat değişimleri bir gün sonra, yani saat altıda değişiyor. Şöyle söyleyeyim.
Başlangıcımız altıncı ayın yedisinden ikinci ayın yedisini seçtiğimiz zaman şu ana kadarki hak edişimiz on bin beş yüz yetmiş bir T L. E, fakat Atomy'de şöyle bir durum var. E, Atomy'de tarih saat, e, Türkiye saati saat altıdan sonra bir gün sonraki tarihi atıyor. Çünkü sistemde bu Kore merkezli, e, server bilgisayarda işlendiği için Kore'de saat altı, şöyle söyleyeyim, Türkiye'de saat altıda, Kore'de gecenin on ikisi oluyor. on ikide gün değiştiği için, e, bize göre saat altıda orada, hani akşam on sekiz diyelim. Akşam on se-, e, saat on sekizde orada, e, gece yirmi dört olmuş oluyor. Yani tarih bir gün sonraki tarihe geçmiş oluyor. Şu ana kadarki on bin beş yüz yetmiş bir T L toplam kazanmışız şurada göründüğü gibi. Fakat geçen ay ne kadardı? bin altı yüz seksen iki T L idi. Evet arkadaşlar, buradan Atomy'de şu özellik var. Ee, mesela kimler ne kadar ürün almış onu şuradan görebiliyoruz. Alt Ekim ekip satın alma kayıtlarına tıklıyoruz. Mesela tarih aralığını şuradan değiştirelim. Ocağın, pardon, Şubat'ın birinden diyelim. Şubat'ın birinden şu ana kadar. Burada tarih dikkat ederseniz sıfır sekiz. Neden? Şu anda bunu kaydettiğim saat, e, on dokuz elli altı. Çünkü Kore'de bir gün sonrasını göstermiş oluyor. Şu ana kadarki toplam, yani, e, Şubat, Şubat'ın birinden Şubat'ın, e, sekizine kadar ya da yedisine kadar diyebiliriz. Alışveriş miktarı gördüğünüz gibi solda iki yüz on altı bin, sağda dokuz yüz altmış bir bin puanlık ürün alınmış. Burada da alan kişileri görebiliyoruz. Evet arkadaşlar, burası tabi sitemizde mağaza bölümü de burada. Şu mağaza bölümünden istediğimiz ürünleri seçebiliriz. Burada hiçbir sıkıntı yok. Bu niye yaptı böyle? Ha, pardon. Mağaza şurası yapacağız. Tıklayacağız. Kayıt esnasında olduğu için mağazayı göster. Burada pardon. Tamam. Burada da ürünlerimiz kısmı var. İşte ürünlerimizi istersek buradan direkt sipariş verebiliyoruz. İşte cilt bakım ürünleri, gıda takviyeleri, C vitamini, e, probiyotik, diş macunu, diş fırçası gibi. Burada, e, B on iki vitamini, mesela güneş kremleri hem kaliteli hem hesaplı olmuş oluyor. Çünkü gerçekten kalite ile, e, fiyatı karşılaştırdığınız zaman, yani içerik olarak, içerikle fiyatları karşılaştırdığınız zaman gramajdır, içeriktir, karşılaştırdığımız zaman gerçekten ürünlerin fiyatlarının uygun olduğunu görüyorsunuz. Mesela örnek olarak antibakteriyel diş fırçası şu anda yaklaşık on bir T L'ye geliyor. Antibakteriyel diş fırçasını eczanede bakmış olursanız kırk beş, elli, altmış, hatta internetten araştırabilirsiniz. kırk beş, elli, altmış, seksen, doksan T L'ye kadar çıkabiliyor. Oysa Atomy'de on bir T L'ye geliyor. Bu kadar hesaplı bir ürün kategorisi var.
Gıda takviyelerinin aynı şekilde içerik ve kullanım süresi olarak baktığınız zaman çok kaliteli ve hesaplı olduğunu görüyorsunuz. Mesela C vitamini diyelim. Şöyle göstereyim size. Bakalım burada nerede? Şurada. C vitamini doksan günlük kullanımı yüz yetmiş T L arkadaşlar. doksan günlük. Günde bir tane kullanıyorsunuz. E, günlüğü yaklaşık iki T L'ye geliyor. Ve bu C vitamini içeriğine baktığımız zaman şurada içerik kısmı burası. Gördüğünüz gibi e, işte birçok yedi tane bitkinin özü var içerisinde. İşte birçok mesela C vitaminin askorbik asit ve askorbat hali de var. E, ayrıca belli meyve özleri de var içerisinde. Kolajen var, koenzim var, e, balık kolajeni var. Balık kolajeni hem deri için faydalı hem işte eklemler için faydalı. E, onun haricinde işte koenz, kolajen, koenzim var, Q on, e, enerji veren bir ürün diyelim. E, C vitamini biliyorsunuz sağlık açısından çok önemli. Vitaminin gereklilikleri açıklanmış. Çok detaylı bir açıklama var. Ürünlerin özellikleri konusunda sanki doktorun doktor açıklar gibi açıklanmış bu e, çalışma web sitesi bu şekilde. Kaliteli bir detaylı ürün kısmı var. Atomy'nin web sayfasına girip zaten ürünlere tıkladığınız zaman ürünün detaylı incelemesini görüyorsunuz. Yani bu kalitede bir C vitaminini e, günlük iki T L bulmanız çok zor. Çünkü çok kaliteli bir ürün gerçekten. doksan günlüğü yüz yetmiş T L. Bakın şurada yüz yetmiş T L doksan günlük yalnız. E, o nedenle çok güzel bir ürün C vitamini tavsiye ederim. Almak isterseniz de bana da ulaşabilirsiniz tabii buradan. Teşekkürler şimdilik. Hayırlı günler.